Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. Arkadaşlar, bayağı bir ben uzun video paylaşmıyordum. En son Brawl Stars paylaşmıştım. O da galiba Buffy'lerin yeni geldiği zamanlarda, yani bayağı oluyor arkadaşlar. Ben de bugün dedim ki bir Super Bear Adventure patlatayım. Ee, arkadaşlar bu oyun, bu oyunu diyorum. Bugün aslında koca eve gideceğiz. Birazcık dolaşalım, öyle gideceğiz. Arkadaşlar P K X'de galiba çekiyor, yani çekeceğim. <laughs> Galiba çekeceğim arkadaşlar, çünkü benim çekmem sorunum iki tane vardı. Hem benim tabletimin kayıt modu çekmiyor arkadaşlar P K X'de. Hem de e, normal şey kayıt modu çekmezse ben de telefonumdan çekerim o zaman dedim. Telefonumla tabletimin e-maili aynı, oradan paylaşabilirim. Neyse işte ondan sonra öyle yapayım dedim. Ve tam fikir aklıma geldiğinde telefonum bozuldu. Ya aslında o fikir daha önceden de gelmiş. Yapmaya çalışmıştım. Olmamıştı. Sonra bir tane bir şey gördüm. Saç tokasıyla mı ne tripod gibi kullanabiliyormuşuz. Öyle tutuyormuş. Ondan sonra tam onu ben deneyecekken telefonum bozuldu. Bayağı bir kaldı e, bozuk bir şekilde ve açıldı arkadaşlar. Yani artık P K X'e çekebilirim. Bu da çok iyi bir haber benim için arkadaşlar. Yani ve elli abone, yani elli, abo-, elli aboneye de sadece bir abone kaldı. O yüzden yani belki bu videoyu paylaştığımda hatta elliyi geçmişizdir bile. Kim bilir. Yani arkadaşlar benim hayalim creator olmak. P K X creator'ı. Yani çok mutlu olurum creator olursam da. Ya benim hedefim arkadaşlar yüz abone. yüz abone arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. E, grup kuracağım. Şimdi P K X'de oynama grupları, bir de Super Bear Adventure oynama grupları. E, grupları nasıl kuracağım diye soracaksınız arkadaşlar şöyle. İlk önce gruba katılmak isteyen kişilere Snapchat olmalı. Benim de Snapchat'im var arkadaşlar. Gruba katılmak isteyen kişilerin Snapchat'ı olmalı. Snap, e, yorumlara yüz abone olduğumuzda şunu yazacaklar. Hem Snapchat adına hem de Super Bear Adventure mı yoksa P K X grubunda olmak istediklerini mi? Ondan sonra arkadaşlar biz her zaman o grupla birlikte konuşup, tabii ki de yüzümü göstermeden konuşacağız ve oyun oynayacağız. Mesela P K X'de ya da Super Bear Adventure. Yani o yüzden arkadaşlar yüz abone olalım. Arkadaşlar ben yüzümü göstermeyi düşünmüyorum asla. Yani ne bileyim. Hmm. Yani ama, ama bayağı bir abone olursak belki.
Hayır ya. Yok. Anca böyle bin iki bin creator olunca arkadaşlar. Creator olunca göstereceğim yüzümü. Ben arkadaşlar zaten beş bin abone olur olmaz creator başvurumu yaparım. Ve kabul edil edilirsem o gün P K X'de çektiğim çekeceğim ve creator olduğumu açıklayacağım arkadaşlar. Ve hem creator olduğumda benim için de çok bir şey olacak çünkü creator oluyorum. Hem de yüzümü göstereceğim arkadaşlar. İnşallah yani creator olurum. Ben yüzümü göstermeyi istemiyorum. Ama creator olmak çok ama çok istiyorum arkadaşlar. O paketleri hepsini beleş alabiliyoruz. En iyisi bu benim için. Yani ama kötü olan taraf arkadaşlar, e, creator'lar sadece creator'larla takas yapabiliyormuş. Ama yapacak bir şey yok. Ben de ne yapayım, arkadaşlarımla takas yapmam. Ama arkadaşlar creator olunca tabii ki de e, takipçilerim için takas hesabı açarım. O kadar çok P K X'de konuştuk ki Super Bear Adventure'a dalamadım. Buraya geldim konuşurken arkadaşlar Dragon'un midesine. Ben bunu şeyi kurtarmak için yapmayacağım. Eğlencesine yapıyorum. Demin uçak sürüyordum da düştüm uçaktan. Girelim. Artık bir oynatalım, tamam. Bu arada arkadaşlar kar yağdı bugün. Ama nerede yağdı? Ankara'da yağdı. Ankara'da çok güzel kar yağdı arkadaşlar bugün. Ama tutmadı. Çok az tuttu. İnanılmaz az tuttu. Bu arada bu videoyu farklı gün mü paylaşırım bilmiyorum. Şu anda on Ocak. on Ocak'ta Ankara'da kar yağdı. Ama hemen gitti yani. Çok az yağdı. Bir yağdı, az yağdı. Sonra sulu yağdı. Sonra bir daha yağdı, çok iyi yağdı. Değişik yani. Ne? O zaman şunları da kafaya takmamaya çalışarak hemen aşağı inelim artık. İn, in hadi öleceğim şimdi. Şöyle buraya da geçelim. Maya'yı mı kurtarsam? Maya arkadaşlar zaten benim çok sevdiğim bir isim. Ee, şimdi benim petimin, P K X petimin adı Maya. Çok tatlı bir isim Maya da zaten. Maya da gerçek isimmiş. Gerçek hayat ismi. Balondan göremiyorum. Şöyle. Hayır ya. Vazgeçtim. Şuraya çıkalım. Bunun başında da uçak var diye biliyorum.
Bugün çok değişik bir gündü. Çünkü bugün cumartesi ve çok sinirim bozuk. Şimdi aklıma geldi. Çok sinirim bozuk. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Güller ve Günahlar üç Ocak'ta yayınlanmadı. Nedeni ise yılbaşı şeyiydi. Tatilimin yılbaşı bir şeydi işte, aman neyse. Ona bir şey demedim. Tamam aman yılbaşı için yayınlamamışlar sanki bir şey. Ama bugün de bugün de yayınlanmayacak. Şu anda on Ocak Cumartesi yayınlanmayacakmış. sekizde on ikinci bölüm yayınlanacakmış. İşte ona ben de uçak süremiyorum. Ama son bölümde galiba Serhat vurulmuş. Ya vurulmuştu. Ya bilmiyorum, vurulduğunu tam bilmiyoruz da. Galiba vurulmuştu. Abi çok sinirim bozuldu bakın aklıma gelince. Bundan sonraki haftada olmazsa artık yeter. Bu fragman paylaşmadılar arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Bilenler bilir. Fragman paylaşmadılar. Ondan sonra ben anneme dedim ki anne böyle böyle bunlar fragman paylaşmadı, bu haftada mı olmayacak yeter dedim. Annem dedi ki olmaz bence dedi. Ben dedim ki aman öyle konuşma, olur bence dedim. Olmayacak. İnternetten araştırdım ve Kanal D yayın akışına baktım. Ağlayacağım. Kalbim daraldı ya, merak ettim. Çok sinirim bozuldu. Çok sinirim bozuldu. Maya seni kurtaramadık. Bir dakika Maya, bir bakmak istiyorum. Maya neredesin Maya? Maya seni kurtaramadım, kusura bakma. Bir dakika. Bence ayı güzel ama saç olsa daha iyi olur. Bir dakika, kamerayla girebiliyor muyuz acaba? Giremiyormuş. Neyse. Bundan sonraki hafta inşallah yayınlanır. Sinirim bozuldu. Neyse. Bir şey diyeyim, iki bölüm yayınlanmadılar ya, o zaman bir haftada iki bölüm yayınlay üç bölüm yayınlayacaklar. Bir şey normal cumartesi, bir de cumartesiden önceki günler yayınlayacaklar. Öyle yapmalar tabii ki de ama keşke yapsalar. Bir fotoğraf çeksem. Para. Paradan arkası gözüküyor. Yok çek. Dur. Para neden bu kadar renksiz? Bakın bu paranın rengine bakın bir. Zaten videonun bitmesi az kaldı. Bir kaplumbağa köyüne gideceğim.
Reklam çıkacağı için ben de kayıt durduruyorum. Evet, o paranın rengini hatırlıyorsunuz. Şimdi zor çıkmayayım arkadaşlar. Ama Kaplumbağa Köyü'nde para, paraların rengi bildiğiniz para. Hayır, bildiğiniz evet, bulduk para da zaten o, o kadar renk değil. Nasıl tarif? Para şeklindeki çikolatanın dışındaki rengi. Baksanıza daha, daha açık oluyorlardı da diğerlerinden kesinlikle daha açık arkadaşlar. Neyse ben gelmişken <laughs> biraz e, böyle ısıtıyorum. Buraya düşersen ne oluyor? Bir şey olmaz. Ben orada sıçtım falan sandım. Düştüm hadi ya. Neyse vurdu bize. Biz gidelim. Şurada durduğumuzda mesela buraya içinde çok güzel oluyor. Ben en çok Kaplumbağa Köyü'nde yerler lav görevini seviyorum. En sevdiğim görev o. Hatta o görevi yapmaya çalışayım bir. Yerler lav değil de şu anda. Düşersek lav oluruz şeysine. Mesela burada doğuyoruz. Buradan şuraya atlıyoruz. Buradan buraya. Buradan dedikten sonra şuradan checkpoint alıyoruz. Buradan böyle atlıyoruz ya. Buradan böyle atlarsak zaten her şey güzel olur. Buradan şuraya geçip buradan şuraya geçtikten sonra buradaki paraları alıyoruz. Böyle yapmayacağız ya tabii ki de görevde. Neyse buraya geçtikten sonra burada yer var. Paranın olduğu yerin biraz ilerisinde de kalp var da e, düştük. Neyse selametle. Checkpoint'in olduğu yerden devam edelim diyeceğim de bunu ben sonra yine videoda denerim. Çünkü şu anda az kaldı. üç dakikamız kaldı. Ben on dört on beş dakika video paylaşabiliyorum arkadaşlar. O yüzden yani. Ya da daha fazla paylaşabiliyorum da. Bir kere yirmi iki dakikalık bir video çektim. Paylaşamadım onu. Telefon numarası bir şeyler istiyordu. Arkadaşlar ya. Mod, benim modum şuraya gidelim. Şuraya gerçekten inanılmaz merak ettim. Bir sürü YouTube'da da mod var ama buraya gitmiyorlar. Abicim bir şuraya gider misiniz? Şurada bir yerdeydi. Nerede? Şurada. Çok merak ediyorum ben orada ne var. Ay bir ayı esir mi tutuyorlar? Oraya gittiğimizde bir buldum galiba.
Galiba Karen, Karen miydi falan ne? Normalde Morbal yerinde yaşıyor ya. Biz olmadığımız zamanlar, yani Kaplumbağa Köyü'nde olmadığımız zamanlar burada, şurada yaşıyor. Orada barınıyor. Geliyor Kaplumbağa Köyü'ndekilerine ez- eziyet ediyor. Ve diyor ki bunu sakın Baron'a söylemeyin. Ve bunlar da korkudan bir şey yapacak ki yani ayı var burada bir sürü eziyet kırmış. Bunlar da söylemiyor. Bence öyle. Ya da ben kafadan uyduruyorum. Ben de kafadan uyduruyorum bunu. Bilmiyorum. Oraya gidince de Karen'la karşılaşacağız. Ya da oraya girilmiyor bile. Bilmiyorum. Değil mi bana cam mı şey yaptı? Canımı mı şey yaptı? Gel lan buraya. Yok ben bu gidişi alacağım. Arkadaşlar. Ay. Yapacaktım gidiyor. Ben buradaki tüm etiketleri aldım diye biliyorum. Şuradan bir yere zıplayınca etiket gözüküyordu. Kaçırdık. Bu videoyu da paylaşacağım. Canım videom. Buradan size bir şey, buradan size söylüyorum. Beni yüz abone edin ve şey yapın. Sizinle birlikte P K X'e artı Super Bear Adventure oynayalım. Tamam mı? Beni yüz abone edecek edin. Bir şey diyeceğim. Şimdi kaç abone var? Şimdi elli bir abone kaldı. Şimdi kırk dokuz, kırk dokuz aboneyim şu anda. Ama şey olursa bu video paylaştığımda falan elli olursam elli abone kalıyor. Yani az kalıyor. Ama inşallah oluruz. Yani arkadaşlar kanalıma abone olup yüz abone olmama yardım ederseniz ve like atarsanız, like önemi yok da kanalıma abone olup like atarsanız, ay ben cümle kuramıyorum. Neyse kanal, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.